Yeterli. <clears throat> Tamam.
So B kurulsana kanka. 2B tutalım. Sova, Cypher onlar 3 A tutsun.
Okay, let's go.
Are you guys pre-made?
Beyler bu one way nasıl atılıyordu? Yukarıda olması lazım.
Kanka aynen yukarı delik şey var ya onu.
Tamam.
Abo, biz var ya bu maçı luzladık kanka.
Atacaksan gideceğim oraya.
Atacağım kanka.
Yok oğlum tryhard komp lan.
Eto'o'nun aldığı Eto'o'nun aldığı
Oğlum
Aynen Jet yoksa GG olabiliriz aynen.
şeye bak oğlum.
Ben oynayabiliyorum oğlum, bana niye laf ediyorsunuz?
Kanka Raze'le oynayamıyorsun. Omun'la nasıl oynayacaksın Allah için ya. Sen Jet için doğmuş bir çocuksun amına koyayım.
Allah sizi kahretsin ya. Boş oynuyorum ki ben bu oyunu.
A koşuyor. Bir.
Ne bir lan?
Dodo flash'ım var. Dodo flash atarım.
Bekle.
İste.
At at.
Attım kanka, attım.
Gitti gitti.
Bir dönüyor midde.
Bir tane daha one way var.
Short'a geldim. Short'a geldim.
Short'ta biri.
Yukarıda kanka, burada var.
Boş yapma, siktir git amına koyayım.
Öldü o.
Sakatı ya.
Kanka karı silah orospu çocuğu.
Milleti galyana getirme.
Main.
Milleti galyana getirme.
Bir tane daha Dodo.
Bir düşman kaldı.
Bir tane daha, bir tane daha.
Bak hepsi öldü, izle.
Yaktı bizi amına koyayım.
Uy, aslana bak, aslan aslan.
Kara silah oğlum. Biliyorsun değil mi?
Atsana.
Bu arada harbiden kara silah değil mi kanka ya?
Silah.
Kanka çok iyi öldürüyor ama ya.
Çok basit amına koyayım vurması yani.
Evet çok iyi öldürüyor.
Hüso'yu vurduğum gibi Frenzy'yle vurabiliyorum.
Helal o son vurucu.
Ne anlatıyorsun kanka, gene başladın gene boş yapmaya.
Aslan benimkine yaslan. Oo.
Kedi gel kafasına yaslan.
What?
Flash me Omar, please.
Ne anlatıyor kanka bu yarram ya.
Flash atsana şuna ya.
Crazy. Nothing here, nothing here.
B.
Watch out B and mid.
Short short short.
Be clear.
It's by, low HP jet.
Top mid.
Bir düşman kaldı.
Nerede oğlum sonuncu?
Bilmiyorum kanka.
B girmiş olamaz değil mi?
B'de yok. B yok, B yok.
O zaman A gir.
B, you saw him.
Top mid falan diyor ya.
Gel lan aslan, ne yapıyorsun oğlum?
Bunlar niye baylıyor ki?
Kardeşim Eko'ya koşuyor ya.
Horse lan ne ekosu? Ben eko vurmam oğlum.
Chat'te karı kedi diyenler var.
Hayda.
Zıbap 3.
Vandal'a geçtikten sonra her maç 30 vurmaya başladım. Makarnalı.
Bro, I will flash for you. You have dash?
Yes, I go die, yes.
Okay bro.
Şuna bir daha atsana Eto, bir daha istiyor galiba.
Oh, they are low money, they are low money. No, no, I don't go. Fuck it. So, I should go?
Okay bro.
I should go?
B rushlayabilirler
I should go? I go, I go. Let's go.
Flash flash.
At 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 at, gideceğim diyor, duracağım diyor.
Yes, flash, flash.
Ya ananı sikim senin gibi.
I flash. Two mid bro. Two mid, two mid.
Koşar mı short?
Koşar koşar koşar. Aslan bir tane daha gelir.
Kutu var kanka.
Bir düşman kaldı.
O Aslan'a bak, titreterek adamları vuruyor kanka. Çok iyi.
Guys are too good.
Kanka adam görmedim oğlum, adam görmedim.
Bana ne yaptılar biliyor musun? Birisi Scoot çıkıyor kanka, birisi Deagle, birisi body atıyor.
Scoot mu?
Evet. Marshall. Can drop me?
Eko avcısı aslan. Aynen oğlum, Eko avlıyor sadece.
Ya kanka 0 vurmuşsun 10 vurmuşum, ne anlatıyorsun yarram.
Hayattaki tes vasfı Eko Eko.
Kanka IBAN'ı biliyorsun, IBAN'ı biliyorsun. No joke.
Ekolara vur kardeşim. Nice nice, helal.
Gel sana bir drop atayım da ağlama. Al gel al, al şunu ya.
Aa güzel. Enayi drop'u severim.
<laughs> Enayi drop ha.
Severim severim.
IBAN'ı biliyorsun, onu da yazdım IBAN'a.
No joke, no joke.
Eto gelirse kırsana canım. Piklemeyeceksin.
They needed me mid. Mid.
Short'a geçtim ben Eto.
Bak bak sakata bak, hala yakamadı.
It's close. Short now.
Bir iki taneydi.
Very close.
Dodo flash'ım var, iste.
Adam beni bir yerden vuruyor ama.
İste, iste.
Bekle, at at at.
Flash, flash.
Kör değil ki.
Kanka çok solda kalmış ondan. Short, last short.
Oğlum amına.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
O sonucu.
Last time main, last time main.
Aslan gelsen arkadan gidelim, gel gel. Buraya geldi.
Aslan'a baksana 13-0.
Sana döndü.
Aleyküm selam.
Sen de mi Yusuf?
Burada.
Aynen aynen, yükün önünde adam.
Evet.
40 vurdum.
Allah.
O ne oğlum? O nasıl bir peek? Allah'ım. Başladık gene kanka. Shift'le peek atıp ve beni vurabiliyor, anladın mı?
Geliyor.
14'e 0 olacak kardeşim.
Nerede bu dog kankas?
Bence önüne geliyor.
B'ye mi gitti gerçekten?
A gelir ya bence.
Son 30 saniye.
Microphone activated. Microphone muted.
Bence bu B'ye gitti.
Kardeşim herhalde 4 atıyor ya.
Tamam bas.
Yeni main solo mu yoksa Aslan?
Yusuf IBAN'ı biliyorsun Kanks.
Microphone activated.
Neyse IBAN'lar kabardı, güzel güzel.
Jet ne vurmuyor baksana bir.
Helal lan aslan.
Kanka bir haftadır Phantom oynadım da
Aslan drop atsana bir tane.
Kanka sen Phantom'lık adam değilsin kanka.
Vandal daha iyiymiş bu arada.
No joke mu?
Oğlum sen Head oynuyorsun. Niye onu oynuyorsun ki?
I go with Judge.
Yes. I flash for you.
BRH olabilir.
Like crazy bro.
Var bir tane.
He's holding, they're holding me.
Kanka bu ne ya? Onlar mid.
Mid sağ biri. Short yok.
O öldü, mid sağ öldü.
Drone'luyor val. İşaretledim işaretledim.
Tam o da beni işaretledi kanka.
İşaretlemedin ki oğlum.
Dodo oraya one way attım kanka.
One way olmadı.
Ya, hızlı attım ya.
Bir düşman kaldı.
Nerede Kiko?
Spike mid, Spike mid.
Bu en son top mid tarafıydı.
Spike mid'de kanka.
A main'i aldım ben.
Main'e bakıyorum.
Kırmadı lan.
O mermi niye gitmiyor kanka?
Microphone muted.
Kafayı yiyeceğim bak.
Spike mid Volkan. Oğlum midden geldi lan.
Dodo 1 EP'yim ha.
80 vurdum da kendini hilliyor galiba. Midden nasıl geliyor?
Son 30 saniye.
Kanka mid'den nasıl geliyor?
Nice oğlum.
B'den sızmıştır büyük bir ihtimal.
City'de mi iyisin? Onu görmedim. Ben seni midde gördüm amına koyayım.
Aynen. B'den şey yapmıştır. Ondan.
Ki drop atın Kanks.
KD gitti ha moruk.
Yok kanka sıfırla gelmiyor KD. Bir kere ölmen lazım. <laughs>
3
Flash atayım mı istiyor musun aslan?
Yusuf adam vuracağım mı polis mi çağıralım kanka?
B guys.
Kanka sus
0-2-1.
Yusuf şu an hard tilt değilsen bir şey bilmiyorum.
ya. Sus kanka sus.
<laughs> Ne olacak?
Fuck A, Reyna.
Benle uğraşma kanka şu an.
Yusuf direkt maçı soktum. Ben benim hatam ya. Kanka DM oynayayım falan dedi bana.
Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated.
<laughs> Nokta nokta koyuyor.
A koşuyor bir tane.
Nasıl one way ananı avradını?
Mid bomboş lan.
AWP öldü kanka.
They don't know we are stuck, guys.
Bu ne amına koy?
Pikleyeceğim amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Mid'de.
Kanka kill salın da adam vurak. Oğlum ekolarda salmayın kanka da.
<laughs>
Bir adam vurak açılak amına koyduğumun yerinde ya.
Yusuf. Kanka sana benim sürümü vereyim istiyorsan açılman için.
Kanka bir one way smoke'lar atıyorum üf delirirsiniz.
Ya kanka sürüm şimdi var ya.
This will be A rush.
<laughs> Şu an var ya beni koparıyor bak.
Come stack A.
Şimdi atacağım şimdi.
Oğlum bak kendimi keseceğim kanka, bileklerimi jiletleyeceğim
Doğrusunu buldum.
Iiii sıfır.
şimdi.
Iiii.
Ben diyorum A'dan pik alacağım ya.
Iiii. Git kanka ben B'yi tekliyorum ya.
Kanka oyun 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 be.
Vuracaklar kanka şimdi seni, gel.
Oo, bitlendim bitlendim.
<laughs> Bitlendim de kanka, bir siktir git ya.
Ben gittim.
Kanka çok kötü kaşınıyorum.
Kanka aa hepsi A hepsi A.
Aa.
Boş şey boş.
Bir tane var, bir tane var. Şu ne kanka şimdi ya? Dalga mı geçiyor benden şu an oyunda?
Short clear. Follow you.
Attım one way'e bak. Ananı sikeyim. Geliyorum. Flash'ım yok, smoke'um yok kanka.
Vay ananı.
Oğlum adam site'da.
Site'da biri.
Site geri döndü. Ultiydi, ultiydi, ultiydi o. Ultiydi. Phoenix ultiydi.
Ananın nikahı.
Döndü kanka, döndüler. <laughs> Gene öldük.
Microphone muted.
Ananı avradım sikeyim ya. Of of.
A heaven.
Jett'le lurk oynar kardeşlerim ya. Bu Jett'le lurk oynananların hepsini var ya.
Kanka
Oynamadılar Eto sana gelecekler.
Şu an baydım amına koyayım.
dur bakayım.
Ölmeden bir foto al harbiden amına koyayım ya. Full tilt kanka şu an. Hayatımın en tilt günü. Bak en tilt günü.
Nice.
Son 30 saniye.
Biri en son City'deydi.
Bir kill aldık oğlum. Her şey
Biliyorum da. Nice shot.
Sit the fuck down, you fucking bitches.
sakattı ya.
Yük ben sana KC aç dedim de galiba mikrofon basmadım
Ha.
Microphone activated.
amına koyayım.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Adam vuramıyorum kanka. Ne yapmam lazım?
Gel gel beraber pushlayalım sağdan soldan.
<laughs> Harbi ne yapmam lazım kanka? Biri yardımcı olsun. Yoksa bu aşkın ıstırabını sikeceğim, az kaldı.
Kanka bir şey olmaz lan, ayda bir kere oturuyorsun, yeter o işte.
Kanka, ha, one way denemeye çalışıyorum ama beceremeyeceğim galiba.
A var.
A kanka, A bunlara A.
Lan doldu kanka one way.
B yok, B yok.
Mid de var.
Ananın.
Ya B main yeni çıktı kanka.
Allah'ım.
Microphone muted.
Flash'ım var aslan iste.
Bu da Phoenix'e lurk at.
Yok kanka bekle bekle.
<laughs> Yumruklamam lazım bir yerleri.
Bir TP oldu.
Main'i kapattım.
Arkana dikkat et. City base gelebilir.
Bakçı. City yok kan görmedim.
Şu Phoenix arkadaydı.
Flash'ım var hala.
Bekle ya.
City değil bu A'da kanka Phoenix. E ne yapıyorsun amına koyayım hadi gel.
Taktikten dönmüştür.
Bekle, kapıyı kırıp geliyorum.
Ayar değiştirmeyeceğim ya, yok.
Bana pushluyorlar galiba.
Ayakta kalan son oyun.
Kanka nasıl doş attı adamın flash amına koyayım.
Microphone activated.
Ya kanka A giriyorlar, yeni şuradan çıkıyor ya.
Bir buçuk saattir, bir buçuk saattir gel diyorum.
Guys, they will go mostly.
Kanka niye gelmedim? Söyle söyleyeyim mi? Dodo'yu vurdu ya midde.
Can we play 3A, please?
O adamın gelmesini bekledim.
You know,
Adam dönmüş.
O gitmiş kanka, buradan dolanmış, şuradan vurdu beni.
T-Base'den gitmiş amına koydum işte. Siz ben ne yapayım amına koyayım?
Of of.
Microphone muted.
Sen ne atitlendin bu kadar? Dur kanka vuracaksın sakin ol moruk.
Oğlum oynadığın yerden dolayı vuramıyorsun ki adam. Oraya
Kanka.
Söyler benimki öyle vurursun kanka amına koyayım.
gelmiyor.
<laughs> Bu kadar basit.
Kanka yok oğlum, bak nereye gitsem bir vurup ölüyorum şu anda kanka. O da aşırı bir tilt. İki vurup
Kanka Phantom oyna, Phantom.
Phantom is back ya. Sikerler vandalı kanka şu an. Şakasız, no joke. Saldım burayı ya.
Shova link. One more A.
A'ya girdi de işledi kanka.
Dash attı üzerime.
Nice shot.
A main. I'm watching short.
I have smoke.
Hold the heaven.
Heaven.
Nereye attı lan?
Dead. Dead heaven.
Bozdu.
Watching short. Watching short.
Okay.
Hold main.
Kanka B'deyim ha, dönmedim de.
Kanka midden girer mi City'ye falan?
Girer.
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 Amına korkan.
Ama mid kapalı.
Orası kapalı da ben ölürüm burada.
No.
No.
Birini City'ye alsana, kedi City'ye alsana. Bro, white City, white City.
Baksana amına kodumun oğlu nerede bekliyor kanka? Orospu çocuğu. Senin ananı siktim diğer round. Gel.
<laughs>
Gel bir de pikleyeceğim, ananı alacağım.
Ya ben niye mid'i alıyorum kanka? Bana main, two main bro.
Biri de B'de kanka ne?
Ben annelerini sikeyim bunları.
Bu ne amına kodumun oğulları?
Kanka.
Bu ne?
Bana kanka benim yerimi bozduranı da sikeyim. Kim benim yerimi bozdurdu ki ya?
Kanka ben bir de pikliyorum ya. No joke şaka.
Bunlar ne yapıyor oğlum? Biri midde, biri B'de.
Ne oldu kanka amına koyayım? Kaçınıp duruyoruz bir saattir.
Aslan ok at gel pushlayalım kanka, vuralım şu salak Phoenix'i ya. Her el şurada duruyor kanka, lurk atmaya uğraşıyor.
Öldürün ona şey atayım mı? Flash atayım mı ona?
Yo.
Kanka atarsan gelirler ya. 3 kişi gelirler.
Ne?
Sikeceğim şimdi. Şu an ayar oldum o sovaya. Pikli amına kodumun oğlu gel. One vs one fight to fight.
Ok at, drone açtı, drone açtı, drone açtı. Koşuyor.
Yarrağı yedi be.
Öldü öldü.
I flash for you guys. I flash.
Körüm.
O da kör, o da kör kanka, o da kör. One main.
Kill aldım, kill aldım.
Oradaydı.
One more, one more.
Önünde
Smoke'ta smoke'ta smoke'ta.
Ya orospu çocuğu yine sona kaldı, vurdu beni.
Nice.
Helal lan Hüso, kill aldın lan dog.
Yes.
Helal lan, helal lan sana.
Yes. Arkasından dönükleri vurabiliyormuşum, onu fark ettim.
Helal lan 3.
İşte bu be.
Flash'ım I flash for you yet? No. Ah, okay, you play off.
Ok atıyorlar mı bir de?
Sude hoş geldin.
Atıyorlardı da kanka smoke'un içine girersen atmazlar.
Ya.
Atıyor mu buraya smoke peki?
İşte onu bazen atıyor bazen atmıyor.
Kırsana Kanks oku.
Oğlum nazar değdi kanka bana ya. Harbi göz var moruk millette ya.
Bende de başka bir şey var, istiyorsan vereyim.
<laughs>
Gel
B arkası var. Oku kırsana, ok geliyor galiba.
Kanka okçu falan yok oğlum.
Two, two aiming, two aiming. Push, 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 push. Oynadığınız oyunu sikeyim. One short.
It's A again.
Bak.
Spike midde ha, Spike midde.
Kalan son oyuncu.
Yarrağı yemişiz kanka. Abo, abo.
Ya orospu çocuğu Phoenix hala B arkası bekliyor kanka ya.
Kanka vuramıyorsanız gideyim vurayım onu.
Değiştirmeden önce son.
Yo vurmalık değil de atsana bana bir tane.
Teşekkür ederim.
Oman,
What?
can you give me an up?
Okay.
1920 1080 oynamamak pişmanlıktır.
No bro, not many. I drop for Reyna.
Okay. Okay, brother.
Okay brother. Kanka bir açılmayın bir yere, tam bekleyin bir.
Can you kill the robot?
Yes yes.
Mid sağdan çıkmadı kanka. Bunlar A tarafı.
Oğlum flash'ım boşa gitti ya.
B, B.
Bir de aşırı eğleniyorum diyor. Beni de al, beni de al.
2B vardı.
Throw them in pixel. Yeah,
Kanka niye ölüyorsun ya?
Mid sızar.
A mı B mi kanka?
Kanka bilmiyoruz, bilmiyoruz, bilmiyoruz.
Belli değil. Kal kal. Ben smoke'un içine gireceğim ya. Var.
Nice. One more, one more. Info alacaksın. A'ya giriyor.
A'da var da.
O Heaven, Heaven biri, Heaven biri. Eto.
One heaven. Yarrağı yedim kanka sanırım.
B geri döndü.
Peki kanka eğildim bakıyorum tamam mı?
Tamam.
Sağıma geçerse o da eğilerek kes.
Yo yo bakıyorum ben. Aslan B'de dikkat et. City vardı bak bir tane aslan.
Lan B lobiyi aldım.
Mid duydum lan galiba sen.
Eto gelsene.
Main'e smoke atayım mı?
Mid info yok.
Geliyorum.
At oraya smoke, buradan oynayak biz ya.
Oğlum bunlar ne yapıyor kanka?
B dönüyorlar.
Bunlar kafayı yemişler.
Anneni ya.
Oğlum biri
Kanka bunlar salak ha.
Ha.
Oğlum biri CT base'de, biri T base'de.
Adamların nasıl oynadığını anlayamıyoruz ki kanka amına koyayım.
Neyin tryhard'ı kanka analarını mı sikelim ya.
Ama var ya tilt ettiler abi. Bak Kur'an çarpsın ağır tilt ettiler.
Smoke var kanka, CT'ye atarım deşat.
Bak söylüyorum bak. Eto bak şimdi yerleri söylüyorum. Biri burada, biri burada, biri burada, biri de burada.
Neyin tryhard'ı ki?
Kanka diyorum ya işte çok mal gibi oynuyor. Spike hangisini? Ah bir bulsak. I take Spike wait.
O Phoenix'ten bir otistik ya.
Kanka tutsana da şunu, A'dan açılacak biri. Ben A'yı vurayım geleyim.
Tamam ben geliyorum, ben de geliyorum seninle gel ama.
Smoke atarım size. I have smoke market guys.
Kalabalık kanka burası.
Eto yok ki bura.
Ya 70 canım kaldı, Deagle'la vurdum ona.
Tamam kanka. Ben short.
Top mid
Yakınım. 1 2 3.
Ne yapalım, ne yapalım?
Kanka bekleyin short öncelikle. Helal.
Gir gir seri gir seri gir seri gir.
Pushlamış öldü. Mid'de
One push.
Giriyoruz o zaman.
bir tane daha var market tarafı.
Bomb, take bomb.
Garden'a flash atıyorum.
TP attı.
At kanka.
Attım Garden'a flash.
CT'de, CT'de.
Körüm ama.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz kanka. Kanka Heaven'a smoke atayım.
Spike nerede kanka?
Ananı spike'ını.
Oh, we need the bomb.
Heaven'a.
Mid'de biri, mid'de biri.
Bir düşman kaldı.
Bunu kim çaldı?
Mid'deydi, mid'deydi, mid'deydi.
Ben.
Bunu kim çaldı?
<laughs> Ben çaldım.
Nice kanka.
Good guys. Are you Turkish?
Yes bro.
You eat good kebab, no? That's why you're so good.
Good kebab bro. Good, good, good.
Yeah.
I have good.
Best, best.
I'm from Adana bro.
Nice.
<laughs> You know Adana?
No.
Hüso?
<laughs>
Efendim kanka.
Yok bir şey gangs.
You eat kebab and drink tea, no?
Yeah, I know bro.
Fuck.
Kanka gelin B'ye drone'layım istiyorsanız.
Ok atıyor, Deagle vuruyor.
Kanka çok kötü oynuyorum şu an ya.
Flash for you bro. Okay.
İyi.
For me, bro.
<laughs> Uzun zamandır son 3 senedir falan böyle görmemiştim
Kafayı yiyeceğim kanka.
I flash for you.
Hüso'yu.
Harbiden.
1, 2, 3. Left side.
Close, too close, too close, main, main, main.
Left side, I know.
Körüm.
Drone'luyorum.
Market var bir tane.
Market inside.
One city. Kanka her el force atıyorlar lan orospu evlatları. Low HP, low HP raise. 10 HP. Dead 10 HP.
Sağa bakıyorum, sola baksanıza.
Gel amına kodumun oğlu gel.
Ya senin annen yok ya.
Left, left.
Annen yok.
Nice.
Hüso adam vurdun lan.
<laughs>
Polis çağırıyorum hemen.
Hem de.
Dadi dadi polis emre geldi.
Hem de Jutge ile, Jutge ile. Jutge.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum.
Oğlum 1920'ye 1080'e geçtim aslan. Makine akıyor oyun.
Ha.
Kanka yine değişti ben kardeşim.
Yapma, sakın yapma kanka. Orası ben değiştiriyorum. Bütün mentalini bitiriyor kanka. Sakın yapma, ben sana diyeyim.
They are low on money. Let's go.
Eski sense geçilir ya. Şu an eski halime döndüm bak. İzle. Bak şimdi izle moruk.
Kanka B'ye gitseniz A'yı fake drone'layacağım.
Ay fake drone mı?
Da mid'den mid'e doğru. Mid'e drone'layayım ya.
Ben bir de smoke attım. Ben short.
Short'ta Raze var.
Short'u drone'luyorum.
Ben short.
At şu orta drone'u. Oynayacağım o short'a.
Flash atıyorum. Dur vurayım.
Bekle.
It's close, close, behind.
Attım.
Aslan midde.
Solun yok kanka.
Çık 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 çık.
Görüm kanka.
Ben de körüm kanka.
145 kanka hiç vuramadınız mı lan? 145. Phoenix 5 EP.
Yok kanka, bir salak baylıyor, bir salak baylamıyor. Çok garip. Ben anlamadım ki hiçbir şeyi.
Ya biri yakın.
Hele bir tane daha var Hüso. Helal.
10 can.
Sen NT moruk.
Bunlar salak ama.
Aslan kanka.
Efendim.
Yok bir şey. <laughs>
Kanka ben bir şey söyleyeceğim sandım ama.
<laughs>
Sikerim.
A koşalım ya direkt.
Kanka gelin şu A'ya drone'layacağım ya gel.
Sikerim böyle sikerim.
Can someone come hold me B? I will try to kill. I want to kill this fucking show.
Don't go BJ.
Aslan aslan aslında bizim taktiği yapsak olabilir ya. Alabiliriz.
Ya salla gel A drone'u koyacağım. Bunlar mal gibi açılıyor ya.
We play slow, rush.
Flash'ım var guys.
How do we play?
No no, slowly slowly.
Deagle alayım mı? Deagle aldım ya.
So, follow this drone. Just smoke short, okay? Wait. Right, not now.
Bekle. Koyuyorum drone'u gel.
Aa, I flash electric guys.
Go.
Körüm.
Dead.
Oo, ananı sikeyim, sorry. Elim kaydı.
Solda aslan.
Short biri.
Biri yukarı zıpladı oğlum.
Bu ne oğlum?
Benim amına koyayım.
One heaven, one heaven. I look heaven. I have smoke short, I have smoke.
Oğlum gözümü açamıyorum ki kanka. Bu ne amına?
Heaven, ananın amı.
<laughs> Eto sus artık.
Kanka her yere bir şey atıyorum, sinirlendim.
Short kapısı, short çık. Öldü.
Short.
Kanka short kapısı açık söyleyeyim.
He killed me to the smoke.
One heaven benim.
Mermim bitti oğlum.
Oku kırsanız oğlum.
Ok üstüme yapıştı ki kanka. Tuş tu tu tu.
Nice Hasan.
Tu heaven.
Heaven, heaven.
One more heaven. Nice dodo. O da orada, o da orada. Heaven.
TP attı sağa 80 vurdum. Nice.
Nice aslan, bravo. Kanka ben niye bu char'ı oynuyorum? Çok kötü bir char lan bu.
No one close the door, guys.
Kanka siz giriyorsunuz, ben şey diyorum.
İsteyen varsa şu asili atayım.
Bak <laughs> kanka bak önüm flash'tı tamam mı?
Kim istiyor?
Diyorum ki I have flash, I have smoke short, I have smoke heaven.
Ya Veto var ya, beni koparıyorsun ya. Site'e girerken şöyle bir info var mı?
Kanka B'ye... <laughs>
Ananı sikim full körüm. Kanka ne oluyor amına koyayım.
I will try to kill Sova.
Ananı sikeyim pardon diye bir info geldi orada.
Ananı sikim pardon.
Kanka orada ama kötü oldu ya.
Kanka önümü göremiyorum. E beyin ama kanka ne diyeyim ki yani sana şimdi ben.
Ne yapayım birader? Heaven'a flash atıyorum.
Ok atıyor.
Eto sus artık be diyen var.
Yani anla ki kanka ya.
Şaka lan şaka lan amına koyayım.
Körüm.
Counter flash.
Aslan!
<laughs>
Oğlum bu takım ne böyle ya?
Ananın amını sik.
Oh,
Öldüm.
Drone'luyorum.
Drone'la drone'la.
Drone'luyorum.
Büyük seni bekliyoruz.
Biri ilk sol.
Markette var bir tane.
Market yok oğlum, bekle hepsini vuracağım.
Sağına falan dikkat et.
Oynayın.
one lane, one lane.
Site'da.
Last side, nice.
Nice.
Yeah, guys.
<laughs> Aslan chat'te herkes var ya. Aslanın amına koyayım diyor bak.
Can you drop me?
Şakasız herkes.
Niye Kanks?
Çünkü ulti atıyorsun ulti. <laughs> Beni vuruyorsun kanka amına koyayım ya.
Bilerek attım ultiyi. Seni vurmak için attım oğlum zaten. Amacım oydu.
Kanka siktir git ya. Beni bundan uzak tutun kanka.
<laughs>
Benden uzak Allah'a yakın. Bizi bitirdin amına koyayım.
Bir saniye. Durun. Şu kürdanla bir.
Sırlarını ortaya dökeceğiz.
Kanka A'da adam var. Aa, A'daki öldü, A boş.
Base clear.
Market var bir tane aslan. TP'lendi.
Kanka main attı galiba.
Bir düşman kaldı.
A main galiba sonuncusu.
Evet, main atmış olabilir, evet.
Kafes tetiklendi.
Eto ölürsem küfür yedim.
Adam kör kanka.
Nerede, orada mı adam?
Evet, kör adam.
Burası da değil kanka.
Thanks for scary guys.
Thanks for carry.
Neyse Hüso, IBAN'ı biliyorsun Kanks.
Aslan Maşarov.
For carry guys.
Thanks, thanks, thanks GG.
Thank you guys. GG.
Hüso.
Efendim.
IBAN'ı biliyorsun değil mi?
Kanka yürü git ne İban ya. Bizi bitirdin amına koyayım. İban İban diye diye.
Never gelmiş yine karşıya. Bu çocuk öldü amına koyayım.
Never mıydı lan o yine?
Hmm.